Herkese merhabalar, ben Serhan. Huawei'in P40 serisinden en çok talep görenlerinden P40 Lite modelinin bugün kutu açılışı ve incelemesiyle birlikteyiz. İçerisinde Google servisleri bulunmayan fakat bir şekilde dolaylı da olsa erişilebilen, hem sundukları hem fiyatıyla yoğun rağbet gören bu cihazı bugün sizlerle inceliyoruz. Şimdi hemen kutu açılışı ve cihaz kurulumuyla ilerleyelim. Huawei P40 Lite'ı kutusundan çıkartarak başlıyoruz. Telefon en üstte yer alıyor. Kılıflı bir şekilde gördüğünüz gibi jelatin ile birlikte telefonu birazdan açacağız. Kutunun içine başka neler çıkıyor buna bakalım. Kutunun içinde bir kutucuk daha çıkıyor. Bunda neler var? Bunda da gördüğünüz gibi kullanma kılavuzu vesaire şeylerle bir adet de şuradan da göreceğiniz üzere telefonu hattını takmaya yarayan iğne çıkıyor. İşte en büyük güzelliklerinden biri olan Huawei P40 Lite'ın 40 Watt'a kadar destekli hızlı süper şarj. Huawei süper şarj var. Çok hızlı bir şekilde telefonunuzu şarj etmeye yarıyor. Bu güzel bir alet. Sırf şu şarj için bile alınabilecek bir telefon. Burada da ister bilgisayara isterseniz de şarj aletine bağlayacağınız, gördüğünüz gibi bir tarafı USB standart, hatta içi de hızlı şarjın renginden mor ya da eflatun öyle diyelim. Diğer tarafı da USB Type-C. Gördüğünüz gibi USB Type-C ile normal USB. Bir adet de sevindirici bir haber. Gördüğünüz bir adet de kulak içi kulaklık 3.5 mm girişli. Bu da demek oluyor ki telefonumuz 3.5 mm girişi destekliyor. Evet, telefonumuz çıkartılıyor kılıfından. Şöyle de göstereyim. 4 kamerası mevcut. Bu kameraları tabi birazdan anlatacağız. Bir adet de önde selfie kamerası mevcut. Gördüğünüz gibi telefonun kutu açılışı böyle gerçekleştirdik. İçinde neler var neler yok gördük. Biraz sonra detaylı bir şekilde telefonu kurcalayacağız. Evet, telefonumuzu yandaki güç tuşuna basarak sizlerle açıyoruz. Huawei logosu bizi karşılıyor. Bu Android farklı bir Android.
Neden diyecek olursanız Google hizmetlerini desteklemeyen bir Android. Yani ne var? Gmail, Google, YouTube vesaire Google servislerini desteklemiyor. Tabii bu bir sorun mu? Değil. Bunun çözümü var mı? Var. Onları da gösterebildiğimiz kadar göstereceğiz. Buradan dilimizi kurulum aşamasında Türkçeyi seçiyoruz. Başlayın diyor. Bölge Türkiye. Okudum. Üfledim. Sim kart atla diyorum. Burada şöyle bir durum var. Eğer başka bir Huawei cihaz ya da iPhone kullanıyorsanız da telefon klonlama özelliği var. Eşleştiriyorsunuz ve bir önceki telefonunuzdaki bütün bilgiler bu cihazınıza anında transfer oluyor. Burada size hareketleri deneyin diye gösteriyor. Buradan böyle yapabilirsiniz diyor. Kısa yolları size gösteriyor. Buradan da çıkabilirsiniz gibi örnek parmak hareketleri gösteriyor size. Basılı tutun diyor. Buradan da diğer görevleri görebilirsiniz diye size örnek gösteriyor. Ve telefonumuza kavuştuk. Evet, burada uygulamaları nasıl indireceksiniz? Google Play Store olmadığı zaman Huawei'in App Gallery'ye giriyorsunuz. Burada size zaten belli bir öneriler de bulunuyor. Bilindik yerli yabancı bir sürü uygulama mevcut. İşte sahibinden fizisine, Telegram'ına kadar her şey mevcut. Bizim burada daha çok işimize yarayacak olan More Apps diye bir uygulama var. Bu uygulama üstünden diğer ulaşamadığımız uygulamalara ulaşmamızı sağlayacak. Burada gördüğünüz gibi birçok uygulama mevcut. Birçok bankanın uygulaması mevcut kendi sitesinde, kendi galerisinde, uygulama galerisinde. Evet, burada gördüğünüz gibi App More'a girdiğiniz zaman YouTube, Gmail, Google Drive, Facebook ve bir sürü kullandığınız uygulama önünüze çıkıyor ve buradan yükleyerek kullanabiliyorsunuz. Yani Google servisi olmayan Huawei bir anda Google servislerini içeriyor. YouTube. Gördüğünüz gibi YouTube'un web versiyonundan ulaşarak videolar izleyebiliyorsunuz. Örneğin kendi videomuzdan bir tane açalım.
Herkese merhabalar, ben Serhan.
Gördüğünüz gibi videomuz oynuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani video izlemekse amacımız YouTube'dan video izleyebiliyoruz. Gmail. Bunu da web versiyonunu şey yapıyor. Aşağıya da muadil bir uygulama size öneriyor. Web versiyonlarıyla sizi çözüyor. Tabi bunların daha birçok arka kapıları var. Bir şekilde çözebileceğiniz, araştırıp bulabilirsiniz. Parmak izi okuyucumuzu inceleyeceğiz. Yüz tanıma özelliği de var ama parmak izi okuyucusu tam kilidi açma noktası olduğu için parmağınızı koyar koymaz kilidi zaten açtığı için yüz tanımayı pek fazla tercih etmeyeceğinizi düşünüyorum. Güzel, pratik bir özellik.
Kare bir çerçevenin içindeki 4 arka kameralı yapısı ve sol üst köşede delik ekranda bulunan ön kamerasıyla cihaz modern bir tasarıma sahip. 183 gram ağırlığındaki cihazın yanları ve arka kapak bölümlerinin plastik olması cihazın uygun fiyatlı olmasını sağlayan etkenlerden biri aslında. Plastik arka kasası parmak izi takıntısı olanlar için biraz canını sıkabilir çünkü arkadaki plastik yapı parmak izi bırakıyor. 6.4 inçlik ekranı 1080'e 230 piksel Full HD Plus çözünürlükte bir IPS LCD ekran ile geliyor. Sol üstteki delik ön kamera yapısı sayesinde ekrandan keyif almanız damla çentiğe göre daha yüksek. Telefon fabrika çıkışında ekran koruyucu film kaplanmış halde gelmesi size bir kolaylık sağlıyor. Telefonun alt kısmında bir adet hoparlör, 3.5 mm jack girişi ve USB tip C bağlantı girişi mevcut. Cihazın sağ tarafında bulunan kilit tuşunun üzerinde bulunan parmak izi okuma özelliği hızlı kilit açma tepkisiyle büyük kolaylık sağlıyor. Butona basmasanız bile parmağınızı dokundurmanız hızlı bir şekilde telefonun kilidini açıyor. Bu özellik yüz tanıma özelliği seçeneği olduğu halde ihtiyaç duymamanızı sağlıyor. Huawei'in kendi ürettiği 7 nanometrelik başarılı Kirin 810 işlemcisi bulunuyor. Mali G52 MP6 grafik birimi bulunan cihaz Android 10 işletim sistemi ve EMUI 10 arayüzü ile geliyor. 128 GB dahili depolama alanı bulunan P40 Lite 6 GB RAM'e sahip. 4200 mAh bataryası bulunan cihaz 40 Watt hızlı şarjı destekliyor ve kutusundan 40 Watt'lık hızlı şarj aleti ile birlikte geliyor. Bu hızlı şarj ile 30 dakikada batarya %70 oranında doluyor. Günümüzde telefon seçerken en çok dikkat edilen özelliklerden birisi de kameraları. Evet, kameraları, çünkü artık bir kamera iki kamera yetmiyor. 3-4 ne varsa koyulacak şekilde kameralar çoğaltılıyor kullanıcıyı daha fazla memnun edebilmek için. Huawei P40 Lite tam 4 adet arka kameraya sahip. Ana kamerası 48 megapiksel f1.8 geniş açılı diyaframa, 8 megapiksel ultra geniş açılı ikinci kameraya, 2 megapiksel derinlik algılama kamerasına ve 2 megapiksel makro kameraya sahip. 4 santim yakınlıktan çekim yapabileceğiniz makro lens rakiplerde yarışta geri kalmamak için konulan orta halli bir kalitede. Kişisel düşüncem makro lenslere pek fazla ihtiyaç duyulmasa da piyasadaki bu rekabetten dolayı dördüncü kamera da olsun diye konulmuş bir ticari hamle diye düşünüyorum. Ekranın sol üstünde bulunan delik içerisindeki ön kamera ise 16 megapiksel ve f2.0 diyafram açıklığına sahip geniş açılı bir lens. Arka kamera saniyede 30 kare 1080p kayıt yapabiliyor. Orta segment bir telefon bile olsa artık gözler 4K video çekim kalitesini standart olarak arıyor. Ön kamerada ise yine saniyede 30 kare ve 1080p kalitede video kayıt alınabiliyor. Peki bu ambargolu Google servisleri bulunmayan Huawei P40 Lite'a nasıl uygulama yükleniyor, nasıl Facebook yükleniyor, nasıl PUBG oynanıyor? Bunun cevabı Huawei'in kendi ekosistemini yarattığı App Gallery ve App More uygulamasında saklı. Facebook, PUBG gibi bazı uygulama ve oyunlar kendi resmi sitelerinden indirme linklerine ve APK dosyalarına ulaşabiliyorsunuz. Buradan indirebiliyorsunuz. Bunlarda bir sorun yok.
Bunların çözüm olmadığı ya da bulamadığınız APK'ları da App Gallery'nin içinde bulunan App More uygulamasından ulaşarak yine çoğu uygulamayı buralardan bulup indirebiliyorsunuz. Aynı Google Play gibi. İlk başta biraz düşündürse de ya ben bunları nasıl yükleyeceğim diye bir düşünceye girseniz bile yavaş yavaş App Gallery, App More gibi uygulamaları kullandıkça buralardan diğer uygulamalar, aradığınız uygulamalara ulaşınca bu soru işaretleri de yavaş yavaş cevaplanmış oluyor ve cihaza ısınıyorsunuz. Yani resmi olarak Google servisleri gelmesi de su yolunu buluyor ve bu cihaz Huawei bir şekilde bu servislere dolaylı da olsa erişebiliyor. En çok sorulan sorulardan biri de tabii ki bu Huawei P40 Lite'da PUBG oynanıyor mu, kasıyor mu, takılıyor mu, tekliyor mu? Bu sorunun cevabı şu anda ekranda izlediğiniz görüntülerde saklı. Yani evet, oynanabiliyor. Şu an izlediğiniz görüntülerde en yüksek ayarda ayarlanmış PUBG oyunu takılmadan, teklemeden, akmadan, kokmadan oynanabiliyor. PUBG oynayan arkadaşlara buradan duyulur. Rahatlıkla bu cihazla PUBG oynayabilirsiniz. Kameralara biraz değinmek gerekirse örnek fotoğraf ve videolar üstünde gördüğünüz gibi cihaz gündüz fotoğraflarında ve gündüz videolarında gayet başarılıyken düşük ışıklarda ise pek tatmin edici seviyelere çıkamıyor. Yapay zekanın da desteklediği durumlarda bile bazen memnun edemeyeceği sonuçlar alabiliyorsunuz. Ultra geniş açılı modda gece çekim yapabilmeniz, düşük ışıkta çekim yapabilmeniz hayli zor. Yani çekim yapıyorsunuz ama aşırı düşük ortamlarda başarılı sonuçlar elde edemiyoruz. Bu videonun yayınlandığı tarihlerde teknoloji mağazalarında yaklaşık olarak 3300 lira seviyesinde satışı bulunan ve içinde Google servisleri bulunmayan telefonun alınır mı alınmaz mı sorusunun cevabı bu videodaki incelememizde sizlere bırakıyoruz. Sizin beklentilerinizi karşılıyor mu karşılamıyor mu? Tabi bunları da yorumlarda yazarsanız seviniriz. Ben biraz kurcalar bu işi çözerim, benim için sıkıntı değil, zaten aşina olduğum şeyler diyorsanız bu telefonu alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama eğer ben bu tarz şeylerden anlamam, APK bulup yüklemek benim için sıkıntı ya da işte App Gallery'ye girip oradan App More uygulamasını indirip başka uygulamalara ulaşmak benim için zor, ben bunlara yabancıyım diyorsanız Google servisleri bulunan bir Android cihazı tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu videomuzda da Huawei P40 Lite'ı kutu açılışını ve incelemesini yaptık. Aşağıya yorumlara bu cihazı almak ister misiniz? Hangi özelliğini beğendiniz ya da bu Google servislerinin olmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmazsanız ayrıca sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.